Neredeyim lan? <coughs> Kimse yok lan. Ya. Hocam. Bir araba görüyorum ya. Bir sürü adam var. Hiçbirini bilmiyorum. Rastgele girdim. Şöyle güzel benim B M W'm yok mu ya? Maşallah maşallah ya. Ya. Ya neredesiniz gelin ya. Vallahi sıçarım, sıçarım ağzınıza. Haritadan bakarak gidiyorum. Bir tane abimi gördüm. Gel buraya kaçarsın sen pezevenk misin? Dur lan. Eğer bu videoyu atana kadar yüz, yüz, yüz abone olursak bu Lamborghini Bugatti süreceğim lan. İkisini de yapacağım. Hatta karşılaştırmasını yapacağım. Bu videoyu yayınlayana kadar herhalde yüz like, yüz like demişim, yüz abone oluruz ya. Yükseliyoruz, yükseliyoruz.